Bu kanalım daha yeni olduğu için hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bu, yani biraz sıklıkla gelmiyor bu kanala video ama bu konumuz şimdilik nasıl YouTube, Instagram, Twitter ya da X hesabınızın birçok yani yerden mesela sosyal medya hesapları için ayrı ayrı tekil, tek yönlü internetinizi nasıl her yöne olarak çevirebileceğinizi anlatıyorum arkadaşlar. Anlatacağım şey bu. Şimdi nasıl tek yönlü interneti her yöne çevirirsiniz, bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi size kanıtlamak için ben şu şekilde Turkcell hesabıma girmem lazım. Girdim, evet. Bakın bu kısımda zoom yapacağım ben size. Göreceksiniz. 1024 megabyte bir internetim olduğunu görüyorsunuz. Bakın 1000 megabit demiyorum, 1000 megabyte. İkisi ayrı şey, bir günlüğüne gelmiş. Bunu her yöne çevirmek için her yöne olarak bunu bir uygulama kullanmamız lazım. Salla Kazan'dan 1 GB YouTube için sadece YouTube'a gelmiş. Bakın size kanıtlamak için, başka bir internetimin olmadığını göstermek için şu tüm ediyorum, başka bir yer yok. Başka bir internet olsa bu aşağı kısımda gözükürdü. Şimdi geri çıkıyorum. Yukarı kaydırdım. Attım abicim. Bakın YouTube'u açıyorum. YouTube'u açtım.
Pekala bey.
Görüyorsunuz bu şekilde. Sadece YouTube için var. Anladınız mı? Çıkıyorum ve Google'a geliyorum abicim. Google Chrome. Pardon, bir an yön değişiyor yani. Google Chrome'da bu şekilde gezinebiliyorum. Ama gidip bu şekilde buraya ne yazalım? Abicim araba fotoğrafları atarım. Araba. Anladım, araba yazdım. Normal bir araba fotoğrafı. Gördüğünüz gibi. Açmadı. Yani bu da tek yönlü olduğunu gösterir. Şimdi gelelim konumuza. Burada Psiphon nasıl okunuyor? Psiphon Pro adlı bir mobil uygulamamız, programımız var. Girdim. Açılıyor. Açılsın. Açsın. Açsın, biraz bekleyelim.
Bu arada gece vakti çektiğim için sessiz olmak zorundayım. Çok ses yapamam. Kusura bakmayın. Buradan ana menüye geldik değil mi? Burası. Yani burası ana menü. Şimdi burada yapmamız gereken iki işlem var. Burada gördüğünüz gibi aşağıda en aşağıdaki diğer ayarlar seçeneğinin bir üstünün bir üstündeki vekil sunucu ayarları yazıyor. Buna tıklıyorum ve burada bir kısım geliyor. Buradan HTTP vekil sunucu kullanılsın seçeneğinin altındaki özel HTTP üst bilgileri kısmına tıklıyorsunuz. Burada özel HTTP üst bilgileri açılıyor. Bu kısım açılıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani birinci üst bilgi kısmı, sizde ikinci üst bilgi kısmındaki gibi üst bilgi adını yazın yazacak. İkisi de boş olacak. Siz bu kısma geliyorsunuz. Bu en üst kısımdan, bu kısımdan şu kısım bakın işaretlemişsimdir kesin. Host yazan kısma tıklayıp buraya, hani sizde host yazmayacak, sadece boş olacak. Üst bilgi adını yazın yazacak. Siz bu kısma sileyim sizin için. Host yazmanız gerekiyor. Aşağı kısmı da bu kısma da anladınız mı? İşaretlememe gerek yok videoda. Zaten basılı tutarak işaretliyorum. Zaten öyle bir mobil uygulamanın kendine özel bir temasından dolayı işaretleniyor. Bu kısma da siz başını şu şekilde silerek, ben kopyala yapayım tekrardan yazmamak için. Kestiğim sadece bu kısma sadece .com yazıp noktanın başına tekrar gelerek istediğiniz bir platformun ismini yazıyorsunuz. Mesela ben YouTube, sizden Instagram interneti varsa sadece tek yönlü, sadece Instagram için internetiniz varsa bu kısma geliyorsunuz, Instagram yazıyorsunuz. Anladın mı? Yani anlatabiliyor muyum? Hani ters söyledim, kusura bakmayın. Ben YouTube yazacağım. Siz Instagram için direkt şu şekilde değil bakın. İ ile değil. Geliyorsunuz I ile Instagram yazıyorsunuz. Instagram. Instagram içinse ya da Twitter, TikTok her neyse, anlatabiliyor muyum? Ben burada YouTube yazacağım.
Yalnız bakın bitti. Bu kadar. Yani YouTube'a yazdınız mı bu kısmı da doldurmuş oluyor. Başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Buradan geri geliyorum. Geri geliyorum. Yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Ve isterseniz tekrardan bu kısma girip göstereyim. Burada işaretlememiz gereken hiçbir şey yok. Bu seçenek sizde işaretli değilse işaret değil. Bu seçenek de değilse işaret değil. Bu seçenek de işaretli değilse bunu da işaretleyin. Bu kısma geldim. Şimdi ben Singapur seçmişim. Ama siz böyle yapmayın. En üst kısma geliyorsunuz. En iyi başarım kısmında tıklayıp tamam seçeneğine tıklıyorsunuz. Ve böylece işimiz bitmiş oluyor. Yapmanız gereken şey bu kadar. Başlata basıyorum. Bir süre bekleyelim. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Yani çalıştı. Yani demek istediğim, böyle bir site açılırsa işe yaramış demek. Şimdi tekrardan araba yazalım. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Her yere girebiliyoruz. İstediğimiz şeyi aratabiliyoruz. Ama bu arada VPN ile birlikte çalıştığı için gayet yavaş olması normaldir. Hani yavaş olması gayet normaldir. Normal bir şey yani. Buna spesifik bir şekilde bakarsak VPN ile yapıyorsunuz bu işi. Normal. Gelin isterseniz bir de speed test yapalım. Şuradan. Girdim. Speed test'e bastım. Speed test bu arada aşırı zor olacaktır. Çünkü bu bir VPN interneti her yöne. Bakalım ne kadar hızlıymış. Yani normal bir hız, beklenilen bir hız. Yani 2.76 normal. Burada ilk başta bir anda 250-50 falan çıkabilir. Bu normal bir şey. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Ama bu sizi heyecanlandırmasın. Ben de bir an heyecanlandım. Böyle bir şey oldu. Görüşmek üzere. Video bu kadardı. Bana destek olmak için aşağıdan beğenebilirsin. Bana destek olmak amaçlı kanalıma da abone olabilirsin. Görüşmek üzere.